Biraz sert bir kelime. Yani bak şimdi Fikret Orman 10 gün yoktu. Amerika'ya gitti. Çok rahattı. <laughs> Hiçbir demeç yok, bir şey yok. Ama her seferinde çok sert ve bağlayıcı konuşmalar oluyor bunlar.
Kim Portekizler? Almeida,
Almeida, Quaresma,
Fernandes, Simao.
Quaresma, Fernandes, Simao.
Simao.
Ya bunlar pek şimdi Portekizler'de oturdular, dediler ki ya biz de Fikret Orman'ı hiç görmek istemiyoruz ama madem seçildi buyursun gelsin. Fakat bizden bırak 100, 300, 400 bin euro fedakarlığı, 1 euro bile fedakarlık yapmıyoruz.
Onu diyemezler. Onu diyemezler. Nasıl?
Tamam mı? Paramızda tıkır tıkır istiyoruz arkadaş. Derlerse ne yapacak Fikret Bey?
Hocam onları diyemezler.
Dövecek hali yok herhalde.
Zaten bunu söylediği için hocam Fikret Orman da böyle bir açıklamada bulunuyor.
Hocam başkanı ile ilgili söyle. Yani şimdi bak teknik şey başkan futbolcu ile ilgili söyleyebilir böyle. Ha, doğru mudur? Değildir. Ama futbolcu bunu söyleyemez. Hadi kardeşim bak işine dersin. Futbolcu bunu söyleyemez. Yani ben seni o futbolcu...
Peki söylemez de futbolcu dedi ki çekti şeyi. Alacaklarım var, alacaklarımı rica ediyorum.
Hayır. Şimdi tabii.
Kontratımın sonuna kadar da paramı tıkır tıkır isterim. Vermezsen FIFA'dan ben gider alırım. Derse ne yapacaksın?
Ya tabii iyi olmak lazım, ayrı bir şey. Ama ben yine söylüyorum. Beşiktaş'ın önce bunların alternatiflerini buldu mu? Quaresma'nın alternatifini, Fernandez'in, Simo'yu saymıyorum, Almeida, yani bunların alternatifleri çok önemli.
Ya nasıl bulacaksın kardeşim? Sen koskoca takımın en fedakar oyuncusu Egemen'i para nedeniyle sıkıntıya fedakarlık yap diyorsun. Sen bugün Quaresma'nın, Almeida'nın, Fernandes'in alternatifi koyabilmek için her biri için 5'er 10'ar milyon euro para bozman lazım.
Alves var bir de biliyorsun. Piyango.
Bir de o var. Bir de o var. Şimdi yani bunlar benim mantığıma hiç uymayan davranışlar.
Piyango Alves de var yani.
Peki hocam para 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 Beşiktaş'ta tartışılan bu. Benim ya Kaiserslautern'de bir Borussia Dortmund'a attığı golü hatırlıyorum geçen sezon. Olcay Şahan 25 yaşında bir futbolcu. Kulübüne Kaiserslautern'e 800 bin euro bonservis, kendisine yıllık 1 milyon euro. Yani siz Olcay Şahan'a siz 600 bin euro deseniz gelmeyecek mi?
Yani bak şimdi. Şimdi hazır oyuncu. Hazır oyuncu diyorsun Egemen. Hazır oyuncu diyorsun Sivok. Zar zor anlaşıyorsun. 1 milyon 400'e Sivok'u tekrar geriye çağırıyorsun. Anlaşamıyorsun. Sivok Valencia'ya gitti, Sevilla'ya gitti, şuraya gitti, buraya gitti falan filan 50 tane şey. Tekrar Beşiktaş'a sevindim ben. Beşiktaş'ta anlaşmadı. Sivok Beşiktaş için lazım bir oyuncu. Ama yine söylüyorum. Egemen daha önemli. Egemen'i eğer anlaşamıyorlarsa Egemen'le, para yüzünden anlaşamıyorlarsa, eğer başka bir şey varsa bilemiyor ama para yüzündense
Ay para yüzünden anlaşılmadığı da ortada. Çünkü ne demişti Sayın Çebi bundan 2 hafta önce? Egemen'den parasal anlamda fedakarlık isteyeceğiz. Anlaşılan o ki Egemen fedakarlığı yapmadı ve Egemen de Beşiktaş ayrılma aşamasına geldi. Anladığım kadarıyla Sinan'ın ifadesinden Fenerbahçe Aport'ta Egemen'i kapatmak istiyor. Niye? Hem yararlı bir stoper hem de Türk.
hocam sen kalkıp da 800 bin euro Olcay Şahan benim için fark etmiyor. Kapalı kutu. Ne oynayacak? Ne yapar? Ama senin kadronun Omurgası ya bilmiyorum bak yararlı o
Yararlı olmaz mı takım olacak?
İsmail Er de attı bu arada.
ayrı bir şey. Efendim?
Telefon attığımızda İsmail Er.
İsmail Erdi tamam konuşalım.
Detayları soralım.
İsmail'lerle bir konuşalım.
İsmail Er, hoş geldiniz programımıza.
İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Bugün Hürriyet Gazetesi'nde altında sizin imzanız vardı. Beşiktaş Başkanı Sayın Fikret Orman'ın söylemleri üzerine gidiyoruz. 4 Portekizli'yi de gözüm görmek istemiyor dedi mi?
Beşiktaş Kulübü Başkanı Fikret Orman'la Rıza Çalımbay'ın düğününde karşılaştık ve kendisine Portekizlerin durumunu sorduğumda oldukça sinirliydi, oldukça öfkeliydi. Yani dedi ki İsmail, Beşiktaş Kulübü'ne sezon bitiminde temlik koyup da giden oyuncuyla işim olmaz. Yani bunları görmek istemiyorum dedi ve biz de detayını, ayrıntılarını gazetemiz Hürriyet'e yazdık.
Peki İsmail Er, şimdi Samet Aybaba'nın söylemleri var. Takımı Fernandes üzerinden kurmak istiyorum dedi. Doğru mu? Siz Beşiktaş'ı yakından takip ediyorsunuz.
Samet Aybaba'nın çeşitli söylemleri var. Yani takımda kalacak Portekizli oyuncu o da düşünmediğini ifade etti ilk önceleri ve hatta kampın ikinci yarısındaki, ikinci kamptaki bölüme Portekizli oyuncuların A2 takımıyla antrenmana çıkacağını ifade etti. Bunu gazeteci arkadaşlarımızdan Kartal Yiğit, Orhan Yıldırım gibi arkadaşlarımıza iletti ve biz de bunu gazetemizde okuyucularımıza duyurduk. Ama Samet Aybaba'nın da bu konuda yönetime geniş çapta bir bilgi verdiği, rapor verdiği ve bu rapor doğrultusunda da takımın ekonomik olarak dengelerini bozduğu gerekçesiyle bu oyunculara fazla şans veremeyeceğini, nedeni de bu oyunculara geçen sezondan bu yana inanılmaz transfer teklifleri olduğunu, fakat Beşiktaş yönetiminin bu sezon bitiminde, daha doğrusu Haziran bitiminde bonservis bedellerinin açıklanması şeklinde bir yorum bekliyorlardı. Hatta kendilerinin alacağı olan bir aylık ücretlerinin de ödenmemesi halinde serbest kalma ihtimalleri vardı. Bu nedenle bu bekleyişi sürdürdüler fakat Beşiktaş yönetimi Sayın Fikret Orman çok akıllı davrandı, yönetim çok akıllı davrandı ve Portekizli oyuncuların alacaklarını kuruşuna kadar ödedi ve bonservislerinin kulüpte kalmasını sağladı ve daha önce anlaşma yaptıkları takımlara karşı da zor durumda kaldılar. Çünkü menajer Mendes, Ahmet Bulut ikilisi bu oyuncuların alacaklarının maaşlarını ödenmemesi halinde serbest kalacaklarını ifade ederek başka bir takımla görüşmelerin mümkün olacağını ifade etmişlerdi. Hatta siz de hatırlarsınız, sezon bitmeden Ahmet Bulut, Portekizli oyuncunun Fernandes'in İngiltere'de önemli bir takımla anlaştığını ve 15 milyon euroyu gözden çıkardıklarını söylemişti. Bu nedenle Beşiktaş yönetimi oldukça hareketlenmişti. Hatta teklifleri beklemeye başlamışlardı. Fakat tabii kulübün yönetimsel sorunları nedeniyle çıkmaza giren ekonomik sorunların daha da büyüyeceğini ifade düşündüler ve bu nedenle de Beşiktaş kulübünün bu oyunculara alacaklarını ödeyemeyeceği kanısında girdiler ve bu nedenle bekleyiş, evet,
Bu anlaşma bozuldu yani.
İsmail bir şey
Bu anlaşma bozuldu.
bozuldu.
söyleyeceğim İsmail.
Evet.
Sen şimdi Beşiktaş'ı çok iyi tanıyorsun, yakından takip ediyorsun. Bir kere Fikret Orman tabii sana bir sohbet gibi bir şey söylemiş. Sen affetmemişsin, yazmışsın. Yani gazeteciyle sohbet olmaz hesabı olmuş. Yani değil mi?
Evet.
Yani yazmasan da olabilirmiş gibi de anlayabiliriz.
Aynen dediğin gibi oldu.
Eleştiriyorsun sen İsmail'i
Ama
Zaten böyle bir
yani.
sen affetmemişsin, yazmışsın.
sohbet toplantısı oldu. Evet.
Evet yani sohbet yani bu gazetecilerle hepimiz sohbet ederiz. Şey soracağım. Egemen'in konusu nedir İsmail?
Egemen konusunda Egemen garanti istiyor. Yani menajeriyle de görüştük. Menajeri de Egemen de Beşiktaş Kulübü'nden garanti istiyorlar. Bu nedenle bu transfer biraz çıkmaza girdi. Daha doğrusu Egemen tarafı, Egemen ve menajeri bu konuda taviz vermiyorlar. Çünkü Beşiktaş yönetimi zor günlerde kulübe herkesin biraz fedakarlık yapması gerektiğini ve ilk fedakarlığında Egemen'den gelmesini söylediler. Fakat Egemen ve menajeri kulüple yaptıkları 2 haftadır toplantıdan sonra kesinlikle alacakları paradan taviz vermeyeceklerini vurguladılar. Bu da hem yönetimde hem de Egemen arasında büyük bir sorun oluştu.
Peki var mı Fenerbahçe iması vardı sanki bugün burada az önce Sinan Engin'den. Egemen'in Fenerbahçe'ye gitme durumu var mı? Fenerbahçe ilgileniyor mu Egemen'le?
Egemen'in menajeri Fenerbahçe'ye çok yakın. Sanırım menajeri aracılığıyla bu haberler çıkıyor. Çünkü Egemen Beşiktaş yönetimine biz Trabzonspor'dan Beşiktaş'a bonservisimizi alarak geldik. Yani elimizde sıfır bonservisle geldik ve sıfır bonservisimizi de istiyoruz. Çünkü bizim de ekonomik olarak yarınları düşünmemiz gerektiği şeklindeydi.
Peki. İsmail son bir sorum. Yani Fernandes, Quaresma ve Almeida. Bundan sonra Beşiktaş forması giyer mi sence?
Bence giymesi çok zor. Çok çok zor.
Ben zor çok.
Çok mu zor?
Çok zor.
Yani kim istemiyor? Samet Hoca mı? Yönetim mi? Paradan dolayı mı? Teknik olarak mı?
Sevgili Sinan, sen de bilirsin Samet abi, Samet hocamız tabii hep yıllardır hep görüştüğümüz için abi diyorum.
Evet.
Teknik oyunculara çok önem veriyor. Ve tecrübeli oyunculara çok önem veriyor. Hatta Beşiktaş'a gelmeden önce, yani isminin geçtiği dönemlerde de Keşke ben Beşiktaş'ın başında olsam da bu oyunculardan yararlansam, özellikle Fernandez'den ve Almeida'dan çok yararlanabilirim şeklinde düşünceleri vardı. Fakat kulübün ekonomik dengelerini bozacağı gerekçesiyle futbolcuların parası ödensin ama gerisini de bize bıraksınlar. Genç takım mı istiyorlar? Genç takım oluşturacağız. Eğer tecrübeli takım istiyorlarsa tecrübeli takım oluşturacağız. Taraftarların gönlündeki ve yönetimin gönlündeki hedefe koşan, süratle mücadele eden bir ekip oluşturacağız şeklindeydi. Bu nedenle Samet Aybaba çok rahat. Çünkü hem altyapıdan hem de kalan oyunculardan kurulu ekibi çok iyi harmanlayarak yeni sezonda hazırlayacağını ifade etti.
İsmail benim, iyi akşamlar İsmail. Ahmet Çakar ben. Bir şey sormak istiyorum.
İyi akşamlar hocam.
Anladığım kadar az önce söyledim. Portekizlerin geçen yıllardan hiçbir alacağı kalmadı değil mi Beşiktaş'tan alacağı?
Hiç 5 kuruş alacakları yok. Yani Beşiktaş kulübü hatta dediler ki
Fakat
Gönderebiliriz.
Fikret Orman yönetimi geldi, bu oyuncuların parası kolay kolay ödenmez dedi.
Önümüzdeki sezon mukaveleleri var.
Ama Fikret Orman, Tamer Kıran, Ahmet Nur Çebi sağ olsunlar. Bunlar seferber oldular ve Beşiktaş'a da yönetim dışı da destek olan Muzaffer Nasıroğlu, Haşmet Kürüm gibi isimler de önemli ekonomik yatırımlarda bulundular ve Beşiktaşlı futbolcuların sadece Portekizlerin değil tüm oyuncuların alacaklarını kuruşuna kadar ödediler.
artı Egemen'in filan de alacakları kalmadı, doğru mu?
Egemen dahil yani tüm oyuncuların alacakları tek tek ödendi.
Peki şimdi şunu sorayım.
Çünkü eğer ödenmeseydi UEFA'dan lisans belgesi alamıyordu.
Peki diyelim ki 4 Portekizli'yi Sayın Başkan Fikret Orman takımda görmek istemiyorum dedi sana. Sen de bunları yazdın ve görünen o ki bir daha takımda oynamayacaklar. Fakat bunların kontratı var.
Evet.
Adam oynamadığı halde yine para talep edecek haklı olarak.
Tabii. Yani A2 takımında idmana da çıksa parasını alır yani, önümüzdeki sezon mukavelesi devam ediyor.
A2'de giderim ama yılda 3,5. Hayır. Örnek Quaresma A2'de oynarım ama yılda 3 milyon euro mu?
Yani çok
Kaç paraysa ben bunu rica edeyim derse ne olacak?
hocam bir dakika İsmail, çok yani keskin ve net burada bir şeyler var. Şimdi önümüzdeki sezon oynatmayacaksın diyorsun, yok. Bunlar belki ben gitmek istemiyorum, beni alan da yok dedi. Ben önümüzdeki sezon mukavelem var 3 milyon 750 Quaresma. A2'de idmana da çıkarım. Oynarım da, görevlerimi yerine getiririm, parayı öderim. Yani hem yararlanamayacaksın hem parasını ödeyeceksin. Böyle bir durum olursa ne olacak?
Şimdi sanırım B planı alınmış çünkü Başkan Fikret Orman'ı ilk kez bu kadar öfkeli gördüm. Zaten göreve geldiğinde de geldiğinin birinci haftasında kendisiyle yaptığımız özel görüşmede, kulüpteki görüşmede Portekizlere karşı inanılmaz bir öfkesi vardı. Yani Beşiktaş kulübünden ekmek yiyen bir futbolcunun nasıl olur da kulübünü temlik ettirir, yani mahkemeye verir ve UEFA'ya şikayet eder şeklindeydi. Bu serzenişinde de sanırım sonuna kadar Arkasında çünkü gerçekten Fikret Orman göreve geldiğinden bu zamana kadar hiçbir konuda taviz vermiyor. Gerek yönetim açısından gerekse futbolcu açısından Beşiktaş menfaatlerini her şeyin önünde tutuyor. Bu nedenle
Ya bir dakika, bu İsmail bir dakika, bu Beşiktaş'ın menfaati değil ki.
Benim de İsmail'lere bir sorum var.
Quaresma yılda alıyor 3.750. Bu satamıyorsan, bu adam gittiği takımdan parayı alamıyorsa ben A2'de de oynarım. Ben bu paramı alırım. Hem onlardan Portekiz'de yararlanmayacaksın hem de kontratları dahilinde parayı çatır çatır ödeyeceksin. Bu mudur Beşiktaş'ın menfaatini kollamak?
sevgili hocam, siz direkt cevap istiyorsunuz ama bunun cevabı gerçekten çok gizli. Ama şöyle bir şey, Beşiktaş yani gizli derken biraz
Gizli mi?
Nasıl gizli ya?
farklı. Farklı, şöyle farklı. Beşiktaşlı Portekizli futbolcular geçen sene devre arasında ikisi gitmek istediler. Almeida ve Fernandes zor tuttular. Yıldırım Demirören sağ olsun bu oyuncuları zorla ikna ederek sezon sonuna kadar kalmasını sağladı. Yani maddi olarak her türlü imkanını sağladı ve bu oyuncuların Beşiktaş'ın UEFA Kupası'nda başarılı olması için de arkasında olduklarını ifade etti. Ve devre arasındaki bu oyuncuların kaçışı önlendi. Bu nedenle bu oyuncular ısrarla biz artık üst klas takımlarda oynamak istiyoruz. Yani Beşiktaş'a öyle durumda geldi ki hedeflerimiz vardı. Fakat Türkiye'de yaşanan şike ve teşvik olaylarından sonra yaşadığımız maç trafiği inanılmaz. Yani haftada 3 maç yaparak inanılmaz sürklese olduk ve hem UEFA Kupası'nda hem de Süper Lig'de ard arda üst üste maçlar yaptık. Uyuyamadığımız geceler oldular dediler. Bu nedenle futbolcuların artık Türkiye'deki sanırım misyonu tamamlandı. Çünkü menajerler özellikle Mendes ve Ahmet Bulut bu oyuncuların sezon sonu kesinlikle gideceğini ve birçok takım peşinde olduğunu ifade etti. Tabii yaşanan ekonomik krizden dolayı herkes efendim.
Peki İsmail Er. Şimdi sözünü böldüm ama sürekli Portekizleri konuşuyoruz. Bir de bizim yerli oyuncularımızın meseleleri var. Mesela benim bildiğim, yani sen ve Sinan Engin buradayken Beşiktaş camiasıyla ilgili konuşma benim haddime değil ama Rüştü'nün 2,5 trilyon alacağı var. Doğru mu?
Şimdi bu alacaklar verecekler listesine bakarsak yani kendimizi muhasebeci yerine koymuş oluyoruz.
2,5 trilyon alacağı verilecek mi?
Size şunu söyleyeyim.
Yani bunun üstüne yatıldı mı? 2,5 trilyon alacağın üstüne Fikret Orman yattı mı yatmadı mı?
Size şunu söyleyeyim.
Ben sana sormak